Selamünaleyküm arkadaşlar. Altın Yumurta kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yumurta toplaması videosu çekeceğiz. Evet. Tavuklarımıza marul verdik. Şimdi onları yiyorlar. Şöyle hindimiz. Şurada light bırakma horozumuz var. Horozlar dövdüğü için bunu göndereceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Şimdi yumurta toplama videosu çekeceğiz. Burada da bir ispenç horozumuz maşallah. Şöyle. Evet arkadaşlar. 3 tane. Maşallah diyelim. Burada 4 tane var. Maşallah maşallah. Mavicilerimizde de günde bir tane yumurtluyorlar herhalde. Biri bir gün yumurtluyor, biri bir gün yumurtluyor. Şöyle. Evet. Şurada yok. Bu sefer folluk şuradaydı, şuraya aldık. Bunlar da yeşillik verdik arkadaşlar. Şöyle de bir mavi yumurtamızı koyalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. İspenç kırmaz tavuğumuz gürk inşallah. Yani gürk çekiyor ama daha belli değil. İnşallah gürk olacak. Burada hindimiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi ise Wyandottlara geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Wyandottlarımızdan da yumurta toplayacağız. Şurada bir tane var. Şöyle. Maşallah. Bu nasıl bir yumurtadır? Gaz yumurtası gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah maşallah. Durun. Şöyle. Üstüne koyalım. Bu sefer kırmayacağız inşallah. Şu yumurta herhalde çift sarı. Aa, kırılmış. Herhalde çift sarı arkadaşlar. Çok büyük maşallah. Görüyorsunuz yani farkı anlarsınız oradan. Maşallah. Umarım saymışsınızdır arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar. Gördüğünüz gibi yumurtalarımızı aldık. Wyandottlar çıktı ama olsun. Aman bugün yumurta kırmayın da. Şöyle arkadaşlar. Şurada kuluçka makinemiz. Gördüğünüz gibi. Burada Wyandottlarımız.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük yumurta toplama işlemi bitmiştir. Bunun sonuna da şunu kırayım. Kırayım bakayım ne çıkacak. Ben çift sarılı diye düşünüyorum çünkü yani aradaki farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Normal yumurtayla maşallah diyelim arkadaşlar. O zaman kapatmayalım. Şimdi bu büyük yumurtayı kırmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtamızı kıracağız, büyük yumurtayı. Bakalım çift sarılı yumurta. Evet. Hay maşallah. Maşallah maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çift sarılı yumurta. <clears throat> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.